Arkadaşlar, Rico şarjlı led el lambasını görmektesiniz. Şöyle açıyoruz. Ürün şu şekilde. Şöyle baktığınızda şuradan bir tane bele takmak için bir aparat. Oradan bir yere asmak için bir şöyle bir şey. Askı aparatı. Oradan şu şekilde şuradan açma kapama tuşu ve burada da bataryayı gösteren led ışıklar var. Bu şekilde. iki, bir, iki. İki kademe ön jog led iki kademede yanıyor. Bir zayıf bir güçlü olarak. Sonrasında bir wattlık bir tane yine S M D bir led var şurada tek. O şu şekilde gösterebiliyor. Arkadaki de şöyle. Bu da bir ikinci kademe. Ürün ondan sonra şu şekilde takabiliyorsunuz. İstediğiniz yere çevirebiliyorsunuz. Bu şekilde, şu şekilde, şöyle, buradan şöyle mesela, şöyle, şöyle. Sonrasında ise içerisinde bir tane micro U S B şarj kablosu var. Şöyle bir şey. Yaklaşık altmış yetmiş santim gibi kablo. Oradan içerisinden bir adet de beş volt iki amperlik bir U S B şarj cihazı var. Bu da iyi gibi, güzel gibi. Ürün de görünüş olarak kaliteli, yani böyle eli ağır gelen bir ürün. Yani şurada da bakın U S B portu var şurada. Şöyle açma kapamalı. Buradan da micro U S B ile şöyle şöyle micro U S B ile şarj edebiliyorsunuz. Şöyle bakabilirsiniz.
Ürün, ürünü güzel. Biraz iki yüz altmış beş T L, biraz pahalı gibi ama güzel bir ürün. Ön tarafta Job led var. Şurada da üstte de şu şekilde bir tane S M D bir wattlık bir led var. Şöyle bir var. Şurada da mıknatıs var bir tane. Ürünün teknik bilgileri ise ön tarafı bu şekilde. Arkasında ise şu şekilde data sheet var. Şöyle Bat-, polimer batarya varmış. üç nokta yedi volt dört bin dört yüz miliamperlik. Oradan şarj zamanı dört saat. Şu şekilde. Ürün güzel bir ürüne benziyor.